Evet, hazır mıyız? Hocam, mücadeleyi değerlendirebilir miyiz?
Şimdi bulunduğumuz e, konum itibariyle eğer yukarıya oynamak istiyorsak bu maçı mutlaka kazanmamız gerekiyordu. Ve e, tabii ki bu maçın e, baktığınız zaman Malatya'nın bulunduğu pozun, pozisyondan dolayı da çok zor bir maç olacağı belliydi. Gerçekten de öyle oldu. Çok güzel bir lig maçı oldu. Çok mücadeleci maç oldu. Ee, bizim güzel pozisyonlarımız vardı. Biraz son paslara dikkat edebilseydik güzel bir skor da yakalayabilirdik ama ben takımımdan çok memnunum. Gerçekten e, maçın başından sonuna kadar mükemmel mücadele ettiler. Beni en çok sevindiren olaylardan bir tanesi de son haftalarda sonradan giren arkadaşlarımızın çok etkili oynamaları ve skora etki etmeleriydi. Yine aynı şekilde oldu. O yüzden takımı tebrik ediyorum. Tabii ki kalan dört tane maçımız var. E, bu dört tane maçı da çok iyi şekilde bitirmemiz gerekiyor. Şu anda biz zaten önümüzdeki maçımız bizim için e, final maçı, yani Antep'le e, çok yakınız. Onun için de bütün gayemiz, e, tek düşüncemiz bundan sonra oynayacağımız Antep maçı.
Var mı sorumuz? Teşekkürler, kolay gelsin.